İyi. Vent'te.
Zavallı.
Tamam temiz hadi. Hadi bas bas bas.
Spike yerleştirildi.
Tamam dikkat.
Ya senin atacağın körün.
Bunu kaldıracağım kanka.
Aha! Koşarken körken şeyle vurdum amına koyayım klasik.
Yine ait. Bir düşman
Solda solda solda.
Solda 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 solda. Side'da.
Gözlerini kapatalım.
Helal.
Salsana.
<laughs> Oğlum.
Ha için gidiyorum sana.
Random koşarken HS attım lavuğa körken amına koyayım.
Gördüm amına.
İstemezdim ama duman indi.
Son sayı. Aldıkları nefesi hak etmiyorlar.
Kör atınca herkes bana kaldırıyor yazmış.
Bunu alacak var mı?
Ya amına koyayım.
Ne diyorsun la?
Bunu alacak var mı?
B kesin bu arada. B %100 amına koyayım şu anda.
Bence de.
Direkt yeni stack kalalım be. Söyle gel gel.
Şu anda.
Kijo istesene.
Saçmaldan.
Şimdi Brimstone sen zırhını fulle. Varlık içinde niye yokluk yaşıyorsun?
Zırh al amına siktim Selos'a.
Çeksene.
Ne oldu yarram, ne oldu?
Zırh fullesene amına koyayım.
Zırh al amına koyayım.
Ya sizin benim zırhımla ne işiniz var amına koyayım ya?
Ya siktir git salak herif, yarım zırh çekiyorsun son eli ya.
Sana ne orospu evladı, sana ne, sana ne?
Ahmak herif. Siktir git ahmak herif. Troll seni de banlıyorum şimdi, bekle az kaldı.
Gözlerini kapatalım.
Dile amına koyayım ya. Şizofrene bağladı iyice amına koyayım.
Av başladı.
Avlu olabilir. Avlu tarafı sesli.
Rotate atmış olabilirler mi? Beko sen mi şarjörü değiştirdin?
Bu taraf. Evet.
Lan kanser ola bak ananı sikeyim.
Oba!
Main
Ağzını sıçtık amına koyayım.
Side'da gir, side'da gir.
Oğlum ya.
Bir düşman kaldı.
Spike düştü şeyde. Avluda
Low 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 çok low çok low.
Ayakta kalan son
Aa, silah alamadım elime.
Lan avlu düştü Spike, koş koş. Nasıl yaptınız lan o şeyi?
Nerede düştü Spike?
Avluda.
Sana yakın biliyor seni.
Avlu nere birader?
Sağın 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 sağın.
Helal.
Savunucular
Nasıl
Amına koyayım.
kazandı.
kilitlendim bak gördün mü? Son anda kilitlendim.
Ez.
Yeni yapalım.
Oğlum çok güzel vurmadık mı lan orayı ta. <laughs>
Aynen aynen. Ya ben ayıktım orayı ya. Şarjör değiştirme sesi geldi oradan.
Ben de öyle dedim ya, avlu dedim ya işte. Avluya döndüler diye.
Avlunu sikeyim bu arada ya. Oraya avlu demişsini gördüm.
Kanka oraya ben avlu diyeceğim sürekli bu arada, boş yapma.
Arcade orası arcade.
Avlu kardeşim, avlu amına koyayım. Türk'üz biz, Türkçe konuşmamız <laughs> gerekiyor.
Arcade avlu mu demek yani?
Hayır değil ama avlu yazıyor amına koyayım map'te. <laughs> Of.
Ha, ben bir maç satsam ne olur?
Olmaz.
Olmaz.
Oğlum ben kahvaltı yapmadım daha amınıza koyayım ya.
Yapacak bir şey yok kardeşim.
Oğlum sen gamer adamsın.
Şu
Sen bilgisayar başında yiyeceksin ya. Aperatif şeyler.
Amına koyayım Beko sinirden ayıldım ya.
Tamam işte ne güzel işte.
Götünü sikeyim boşa gitti içtiğim.
Bak mesela bak benim yayına yanında çikolata var. Kan şekerim düşünce çikolata yiyor.
<laughs> Ama yemek yemek yok.
Böyle olacaksın. He.
Ee, Yemek yiyenin amına koyarız.
Aynen. En son ne zaman yemek yedin Beko?
Kanka ben kahvaltıyla duruyorum amına koyayım.
Bak.
Siktir lan, yalan konuşma.
<laughs>
Gerçek gamer.
Saat 3'te geldim amına koyayım. Kanka bir şeyler yiyorum dedi amına koyayım.
Bunu bekliyordum.
Ama oğlum adam bir şeyler yiyorum demiş yani. Ben yemeğe gidiyorum dememiş.
Yani yemek yemedim ki oğlum ben sonuçta. Poğaça yedim amına koyayım.
Yıllardır bir şey yemedik.
Ben şu an Oreo yiyorum bak açlığımı bastırmak için.
Bak işte. Böyle olacaksın ya.
Baba TOG nasıl satın alınıyor ya?
Ney?
Kanka ben bardağı doldurmaya üşendim.
Fiyatı açıklamışlar.
Şişeden içiyorum.
Mart'ta Tokyo açıklanıyormuş.
Ney? Şeyin fiyatı mı açıklanmış Togg'un?
Ha hadi anasını satayım. Sipariş sitesi neresi birader?
Kaç paraymış?
Togg fiyat.
Togg.com.tr kanka.
Yok baba o değil orada yok.
<laughs>
Orada olsa oradan sipariş ederiz zaten.
1 milyon 90 bin. Ne diyorsun lan? Alınır amına koyayım.
İyi lan var da şimdi kronik sorunları ne acaba?
510 kilometre olan üst şeysi de kanka 1290.
Bu arada o daha iyi lan 4 0 yüzü 4 saniye mi 3 saniye mi?
1 milyon 90 bin mi dedin?
1 milyon 90 bin ilk şeyi standart paketi. 1 milyon 290 bin de üst paketi.
Bu TOG ilk çıkacağı zaman bunun reklamlarında şey demiyorlar mıydı? Asgari ücretle çalışanlar bile alabilecek falan.
Aynen öyle.
<laughs> Öyle bir şey vardı.
Ben zaten bunu duyduğumda
Alabilirler kanka zaten.
<laughs> Hangi
osurmuştum zaten.
Sen de bunu yedin.
asgari ücretli lan o? Ne kadar ucuz?
Sen de bunu yedin.
Kanka bak, asgari ücretle çalışanlar alabilir ama asgari ücretle çalışanlar alabilir ama kaç tane asgari ücretli bir araya gelirse alabilir. Onunla ilgili bir şey söyleyeyim.
Kanka şöyle alabilir yani
Bir de kaç yılda alınır diye bir şey dememiş ki yani.
ölene kadar ödüyorsun.
Mesela 100 yıl yaşa mesela.
Öldükten sonra da torunların ödemeye falan devam ediyor kanka. Öyle alabiliyorsun.
Aynen öyle, yoksa alabilirsin yani.
<laughs>
Yalan yok. Adam süre vermedi. Asgari ücretli mesela 5 yıl çalışıp alabilir demedi.
Ben şurada bilgisayar aldım asgari ücret alıyorum amına koyayım. Sonra diyorum TOGG'u <laughs> alacağım.
He.
Amına koyayım ya.
<laughs> Ödüyor musun kanka peki?
TOGG'un mekanı yanında.
Ödüyor musun peki? Amına siktiğim.
Allah'tan borcum bitti Selim'e de.
Siktir git. <laughs>
Parayı kırmış Selim duyduğuma göre. O yüzden
Yok oğlum, maaş gecikti benim ya.
Selim sen de
diğer ay borcumu şöyle ödeyeceğim.
sen iddia
Selim'den 2500 lira borç isteyeceğim. Selim'e vereceğim sonra. Bir ay ertelemiş olacağım kardeşim.
Selim'e vereceğim derken
Evet borcum var.
borcunu mu? 2500'e karşılık mı?
Aynen.
Başka şekilde.
<laughs>
Karşılaşma bulundu.
İyi, iyi.
Amına koyayım.
Selim çok veriyorum bence.
<laughs> Kanka yok ya, Berkay'ın götü görmedin sen.
Daha ucuza bulursun yani.
Berkay'da güzel göt var.
Ya siktir git ama.
Görmedim kanka. <laughs> Görmedim.
Icebox.
Açıkçası görmedim yani.
Vay ne yapayım?
Kanka ben gördüm ya Berkay'ın götü.
Sen niye Instagram attın kanka? Hayırdır?
Berkay'ın götü sağlam.
Sen nereden vurdun parayı? Para vurdum deyip duruyorsun.
Ben de kanka iş güç ya öyle.
Kanka bak bu adamın boşuna mıydı ki Selim Bank amına koyayım? Dur düzelteyim. Tekrar geldiği için sunucuya.
Kardeşim site hasılı çok fazla. Bu adam saatliği 1 milyon dolar falan.
Ne alacaksın? Sen niye Instagram atıyorsun kardeşim?
Benim smoke aldı bu arada.
<clears throat>
Kanka Icebox'ta şimdi smoke bilmiyorum kanka ben. Smoke sen alacaksın Beko.
Ya yok smoke falan oynayamam oğlum ben ya.
Tamam susun.
O zaman ben Viper alayım. Ben Viper alayım kanka. Viper bir şekilde oynanır zaten burada.
Oğlum burada Viper main var burada.
Oy.
Viper main'im ben.
O zaman sen entry al kanka.
Tamam ben.
Siktir et sen Viper'ı.
Tamam ben elim arka.
Keko'yu alayım mı lan?
Al kanka.
Alma kanka amına koyayım. Daha skill'lerini bilmiyorsun.
E.
Osuruyor osuruyor oğlum.
Suratıma attırdı diyorsun amına koyayım. Arkama dönünce smoke flash mı yiyorum falan diyorsun.
Oğlum ama
<laughs>
Killjoy.
arkamda öyle niye flash diyorum birader? Allah Allah arkamı dönmüşüm.
Bu iyi bence. Ama Gekko yerine başka bir şey al. Fade falan al amına. Sova al.
Ya Gekko olur olmasına da Killjoy lazım. Arkaya neyle bakacaksın?
Kijoy Kijoy.
Ya sikeceğim Killjoy'u amına koyayım. İyi, iyi girl oldu Killjoy ya.
Sen al Gekko'yu al.
Lan.
Sen Gekko'yu al. Oğlum karar.
Dur tamam okey tamam.
Tamam iyi böyle. Çok güzel. Mükemmel.
Woohoo.
<laughs>
Merve'ye dönüşmezsem iyi yakında amına koyayım.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Berkay chatten en fazla 23 gösteriyorsun. Kolu gelmiş.
Neyi gösteriyormuşum? Ha aynen.
En fazla 23 gösteriyorsun. Kolu gelmiş.
Yine 23'ü göster. 23 gösterirsem yaşlandım demektir ama 20 gösteriyorsun diyorlardı.
Kardeşim Berkay kim?
Siktir lan. <laughs> Abartma, abartma amına koyayım.
Var lan dediler lan.
Yanlış anlama da biraz.
Berkay nasıl 30 yaşında ben anlamıyorum kardeşim.
Oğlum ben de 30 yaşındayım.
Nasıl yani?
Evet.
<laughs> Nasıl yani?
Ben de 30 yaşındayım.
Nasıl yani birader?
Kanka Berkay'ın akıl yaşı biraz küçük ama.
Ya bokumu yiyin ya.
Bak o doğru.
<laughs> Baksana şuna. 30 yaşında adam. Ya bokumu yiyeyim ya diyor mesela kanka, anlıyor musun?
Aa, oğlum çok genç hissettim lan kendimi, ne güzel. Böyle buradayım artık.
Siktir git. Ban yiyorsun şimdi.
Kardeşim kendimi 22 yaşında bir çıtır olarak değerlendiriyorum artık.
Kaç yaşındasın sen Nazcan?
<laughs>
22.
Oğlum sen daha çok küçüksün ya.
Velet amık.
Ha
25 oldum amına
Amık veledi.
yaşlılar sizi.
koyayım ben de.
Aha, ha, yaşlılar amına kodum yaşlılar.
Amık veledi.
<laughs>
Burası
Tarek
Amına koyma Kocaeli'yi.
yaşlılar konseyi oldu burası amına.
Amına koyayım. Gözüktüm gözüktüm.
O ne oğlum?
Spike A'da düştü.
Sova Heaven eksi 50.
Biri düştü.
Nice.
Bir tane daha var Evan.
Lan
Oğlum bizim niye AFK Selimcan?
Oğlum Spike'ımız niye arkada?
Seni Allah belanı versin amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
70. Viper 70 geliyor.
Arka bir.
Önünde mi?
Selo bu round'u verirsek yarrağı yedik bu arada.
Bence Selimcan'ı bekle biraz.
Tam da önünde bir yerde lan.
Yavaş oyna.
Sakin olun, ben adamı duyuyorum. Heaven'da adam.
Ha, tamam geldi Selimcan. Önünde önünde.
Heaven'da adam.
Senin
Selo bu round'u verirsek götünden bağırta çağırta sikerim seni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal. Helal. Sen neredesin birader?
Kardeşim video istiyorum.
Yine kazandırdım roundu ya. Çok iyiyim.
Siktir git sen neredesin?
Amına korum ha.
Bir takdiri hak ettik.
Kanka taba bakıyorum altımda lan iki kişi var.
Ne?
Aptal ya.
Ne anlamadım.
Hiçbir şey yapmadan bir tane asistim var. Aptal herif. Altımdasın, konuşma fazla.
Ya siktir git ahmak herif. Ban istiyor. Sert ban, sert ban istiyor amına amına. <laughs> Alcın gülüşe bak.
Kanka Berkay'ı bir şekilde kandırıp şeyi alacağım ya ben bir ara.
İyi kanka.
Discord şeyini alacağım kanka.
Evet, değil mi kanka?
Yöneticiliğini.
<laughs>
Mitraş geliyorlar.
Kanka o zaman Midraş'a
Gel gel, sen ne yapacaksın oğlum? Rush'a niye gidiyorsun, manyak mısın?
Geldikleri gibi giderler kanka.
Selo, Sova Spike sende Selo.
Pompalı bekliyor kanka bu sağda solda. %100 eminim.
Bana da öyle geliyor.
Spike
Sağ taradım.
Sova Heaven'da kanka. Sova.